Criterion Games'in zamanında mükemmel bir iş çıkardığını artık gönül rahatlığıyla bir kez daha söyleyebilirim. Hem de F P S alanında. Bu F P S oyunu öyle bir oyun ki İngilizce bilmiyorsanız bile kendinizi oyuna kaptırabileceğiniz ve çerez niyetine bitirebileceğiniz, keşke remake ya da devam oyunu da olsaydı diyebileceğiniz bir oyun. Black. Electronic Arts kim ne derse desin bünyesinde çalıştırmış olduğu firmalarla benim en gözde firmalarımdan bir tanesidir ve Criterion ile birlikte böyle bir cevheri oyun dünyasına kazandırdığı için sonsuz teşekkür etmek geliyor içimden. Şimdi herkes Black Myth Wukong, Star Wars inceleyip oynamışken ve çoktan bitirmişken ve mükemmel oyun gündemini konuşurken ben neden mi farklı bir video yapıyorum? Çünkü sebebini ben de bilmiyorum. <laughs> Ya dürüst olmak gerekirse. Ama hep retro oyun videosu yapmayacağım tabii ki. Güncel oyun videoları da gelecek yine. Merak etmeyin. Ya da edin. Siz bilirsiniz. O zaman Black oyununu incelemeye hazırsanız başlayalım. Oyunun genel yapısı ve atmosferi. Black oyunu iki bin altı yılında Criterion Games tarafından geliştirilip Electronic Arts tarafından sadece PlayStation iki ve Xbox konsolları için yayınlanan birinci şahıs nişancı aksiyon oyunu. Genellikle F P S shooter oyunlarının P C'de oynanmasını çok daha mantıklı ve sağlıklı bulan biri olarak konsol exclusive olan F P S oyunlarına biraz çekinerek yaklaşırım. Ve özellikle aim assist hikayeli oyunları bitirmek için oyuncuya çok daha sağlıklı bir deneyim yaşatır. Ve Black'te de buna benzer bir şey bekledim ilk başta. Ama maalesef Black'te aim assist yok. Elbette bu bir zorunluluk değil ve açıkçası olup olmamasını oyunu oynamaya başladıktan sonra pek de takmadım. Çünkü oyun gerçekten adeta düşmana mermi boşaltmamız gereken bir oyun. Bir düşmana headshot vurmak gerçekten oyunda çok zor. Ama vurduğunuz zaman da çok zevk veriyor ve sizi tatmin ediyor. Eğer ben kaliteli, aksiyonu bol bir F P S'i gamepad ile oynamak istiyorum, sürekli adam vurmak ve aynı zamanda yer yer gizlice de ilerlemek istiyorum derseniz Black sizin isteğinize uygun bir türe sahip. Ama yok ben öyle uğraşamam, daha profesyonel, daha uzun süreli bir oyun istiyorum derseniz Black sizi tatmin etmeyecektir. Geçelim en sıkıntılı ve ilginç, karmaşık olan konuya. Hikaye. Black'teki anlatılan olaylar ve katıldığımız görevler Rusya'nın İnguşetya ve Çeçenistan'ında geçiyor. Olaylar esnasında birinci sınıf uzman çavuş Jack Keller'ı yönetiyoruz. Hikaye sorgulama odasında başlıyor ve ara sahnelerle bize aktarılıyor. Oyuncu sinematiklerde bu sahnelere rastlanmıyor ve kendimiz karakteri kontrol edemiyoruz. Hikaye spoilersız kısaca böyle özetlenebilir. Ancak ilginçtir ki oyunda altyazı bulunmuyor ve ben bazen gerçekten denilen kelimeleri anlamakta zorlandım ve hikayeyi daha da akıcı bir şekilde anlayıp takip edebilmek için internetten faydalandım. Eğer İngilizce çok az bilen ve İngilizceyi altyazıyla bile anlayamıyorsanız, dürüstçe konuşmak gerekirse oyundan bir bok anlamaz ve oyuna avel avel bakıp oynarsınız.
Samimiyet yine can aldı. <laughs>
Velhasıl kelam hikaye me yani ama ilgi çekici mi? Evet. Ama sonunun nereye bağlandığını anlamamanız ve benim gibi elinize controller'la credits ekranında mal mal baka kalacak olmanız kesinlikle muhtemel.
Çünkü hikayenin ucu çok açık kalıyor ve olayların anlatılış ve yediriliş şekli beni hiç tatmin etmedi. Evet, çerezlik bir oyun, başından kalkmadan bitirilip rafa kaldırılacak bir oyun ama bitirdikten sonra da sizi saçma sapan bir boşluğa bırakacak bir oyun. Hikaye sunumunun da daha etkili olması gerekir miydi? Kesinlikle evet. Zaten en fazla altı yedi saatlik bir oynanış var. Oynanış kısmında değineceğim yeniden ama oyunun online modu yok. Sadece campaign. Çok değişik ve amacını tam anlamadığım bir durum yani. Kısacası bağlanma isteğiniz yoksa ve hikayeyi çok sallamam ben, maksat oyun oynamak olsun yeter diyorsanız Black'i gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Oynanış. Black'in oynanışı bildiğimiz klasik aksiyon F P S oyunlarından çok da farklı değil. Call of Duty, Battlefield gibi oyunlarla bayağı benzerlik gösteriyor. Ancak onu farklı yapan birkaç faktör var. Bunlardan biri çevre elementlerinin, binaların yapılarının yıkılabilirliğinin zamanına göre çok gerçekçi olması ve optimizasyon sorununun pek olmaması. Black bu konuda benim gözümde çok büyük bir artı kapıyor. Ve PlayStation ikinin son dönem oyunu olmasına rağmen gayet stabil ve düzgün çalışıyor. Bir diğer dikkatimi çeken farklılık ve mekanik de şu. Oyunda şarjör değiştirdiğimiz esnada ekranın blurlanması. Bence çok gerçekçi düşünülen ince bir ayrıntı olmuş. Yani sonuçta gerçek hayattan hayal ettiğimiz zaman şarjör değiştirirken önümüze bakmayız. Silaha odaklanırız mantıken. Böyle oyunlarda geliştiricilerin düşündüğü ufak ayrıntıları severim. Örnek alınası bir oyun. Ama temel oynanış mekaniklerine değinecek olursak orada işler birazcık değişik. Ya tamamen değişik değil ama ilk oyuna başladığım zaman bana farklı gelen şeylerden bahsedeceğim. Ya belki size değişik gelmeyebilir. Yani o sizin kafa yapınıza göre yani. Öncelikle PlayStation kontrolcüsünü baz alarak anlatacağım. Yani tuşları o şekilde kafanızda canlandırın. Ben oyunu ilk açıp prologa başlarken çoğu shooter oyununda olduğu gibi sol tetik tuşuyla yani L iki ile yakınlaştırıp sağ tetikle yani R iki ile ateş etmeyi bekliyordum. Ancak öyle olmadı. Oyunun default kontrollerinde L bir tuşuyla yakınlaştırma, R bir tuşuyla ise ateş ediliyordu. L ikiye ilk oynarken bir bastım eğilme tuşuymuş. Tetik tuşuyla eğilmek kadar saçma bir şey olabilir mi? Bana sorarsanız bence olamaz. Neyse ben kontrollere alışırım diye oynamaya devam ettim ama bir türlü kavrayamadım. Yanlışlıkla sağ tetiğe basarak bomba atıp kendime hasar bile verdim. En sonunda sinirlenip kapadım oyunu ve ayarları açıp kendi zevkime uygun kontrol seçeneği bulamayınca başladım tüm kontrolleri custom olarak ayarlamaya. İncik cincik hepsini ayarladıktan sonra oyunu oynamaya devam ettim. Ama oynanış şeması temelde gayet basit. Yeterli çeşitte de silah bulunuyor oyunda. dört farklı zorluk seçeneği seçebiliyorsunuz. İlk başta hepsi açık ama mesela ilk göreve normalle başlarsanız ikinci göreve geçtiğinizde zor seviye ya da Black Ops seviyesini seçemiyorsunuz. Önceki görevi baştan olarak zor seviyede geçmeniz gerekiyor. Oyun kolay seviyede çok aşırı ve gereksiz bir şekilde kolay. Hiç tat almazsınız, ben size söyleyeyim. Hele hele F P S oyunu geçmişiniz varsa konsolda ilk defa oynamanız önemli değil. Yine siz kolay seviyede başlamayın bence. Eğer ilk kez oynayacaksanız dediğim gibi normal seviyeyi öneririm ama final görevi gerçekten uzun ve zorlayıcı. Haberiniz olsun. Ha tamam, itiraf ediyorum. Normalde bile final görevi beni zorladı ama oyunun diğer geri kalanı bence gayet kolay.
Ben hızımı alamayıp oyunu bir kez normalde, ikinci kez de zorda bitirdim. Ama çok keyif aldım. Zorluk seviyelerinde de eğer kolayı seçerseniz oyundaki yan görevleri yani collectibles'ları yapmaktan muaf tutuluyorsunuz. Normali seçerseniz o levelde bulunan collectibles'ların yaklaşık çeyreğini tamamlamak zorundasınız. Birini bile kaçırırsanız görev başarısız. Zor seviyeleri de seçerseniz tüm yan görevleri yapmak zorundasınız. Yan görev dediğimde şey işte görev esnasında belirli yerlerdeki dosyaları toplamak, kasaları yok etmek vesaire vesaire. Öyle gidip de bir N P C'den görev alıp yapmıyoruz. Ya, teoride basit aslında, ben kazara görevi yaparken en az üç dört tane tamamlıyordum bile. Bazılarına bu durum zor gelmiş, hatta şikayet eden bile var. Zor mu bilmem, orası tartışılır ama ben oyunlarda kendimi zorlamayı severim, bilirsiniz. Hatta bazen oyunun en zor seviyesi yetersiz gelirse oyunu daha da zorlaştıran bir mod kurarım. Bunun örneğini Max Payne bir videomda bulabilirsiniz. Daha da örneklerini çekeceğim. Şuradan gidip izleyebilirsiniz.
Buradan yok, buradan değil. Annem kızıyor. Şuradan.
Black oyunumuza dönersek. Sadece single player campaign'i olan ve evet iptal edilen online modu bulunmayan bir oyun. Keşke olsaydı, çok daha eğlenceli olabilir ve unutulmayabilirdi. Oyun modları haricinde oyunda çoğu silahta üç farklı atış modu bulunuyor. Yani şimdi Türkçeleştirirsem birincisi tek tek atış, böyle tıp tıp tıp. İkincisi nasıl anlatayım, unuttum ki İngilizcelerini. Heh, şöyleydi ama tıp tıp tıp. Böyle birkaç tane atıp duruyor. Birkaç tane. Üçüncüsü de benim de en sevdiğim, bir de oyunda başlangıçtan beri kullandığım Allah ne verdiyse dök içine at fırlat atışı. Ben Allah ne verdiyse fırlat atışını oyunda tercih ettim. Adamların direkt üzerine zıplayıp onları öyle yere serdim. Gizli ilerlerken de hiç mermi modunu değiştirmeye uğraşmadım vallahi. Çok da Allah ne verdiyse fırlat moduyla bile kolayca H S attım gizlenerek. Genel çerçeveye bakacak olursak oynanış keyifli mi? Keyifli. Silah çeşitliliği de gayet yeterli ve tatmin edici. Tek özellikle sinir olduğum olay yapay zeka oldu. Ya oyunun yapay zekası akıllı mı akıllı ama bazen çok geri zekalı hareketler yapabiliyor N P C'ler. Kimisi seni çok alakasız ve fizik kurallarına göre imkansız bir yerden görebiliyor. Kimisi de dibine girince umurunda bile olmuyor. Ya bu olay birçok oyunda yani birkaç defa rastlanılabilir. Yani bu sonuçta oyun, gerçek hayat değil. O kadar da tamamen teknoloji yüzde yüz böyle mükemmel bir şekilde ilerlemedi. Ama, ama bir oyunda bu kadar sık olmamalı yani bu ve Black'te bayağı sık var. E zaten oyundaki glitchlere, bug'lara da yani diyecek çok şeyim var ama hiçbir şey demek istemiyorum. Hatta bu bug'lardan ve oyunun takılmalarından, donmalarından dolayı ben kontrolleri atacaktım yani monitöre. O kadar sinirlenmiştim bir ara. Ya o bug'ları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bizzat kendi oyun anımdan kaydettim bunları. Bazen aniden yürürken çok alakasız bir yere değerseniz bu şekilde karakter donuyor ve kontrol edemiyorsunuz. Bazen de oyun aniden error verip donuyor ve arkadaki ses de sağır edici bir şekilde tekrar ediyor. Hani bazen Windows anlamsız bir şekilde çöker ve o ekran kalır, arkadaki açtığınız müzik dı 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 diye tekrar eder ya. Heh, o şekilde oluyor işte. Yaşayanlar demek istediğimi anlamıştır umarım.
Ya bu olayda daha kayda alamadıklarım da var. Ama bunlar sadece birkaç tanesi. Kabus gibiydi ama atlattım çok şükür. Ha bir de üç kez dayandım bu çileye yani. Değerimi bilin. Ve oyun sadece playstation iki için çıkmadı. Orijinal Xbox'a da geldi oyun. Ama Xbox emülatöründe oyun bende acayip kastı. Normalde titreşimler orada çalışıyor diye orada oynayacaktım oyunu ilk etapta. Ama oyun aynen ekranda gördüğünüz gibi ara sahnelerde bile kafayı yedi. Dedim salla böyle işi Tuğçe yani. Yükleme ekranına uzun süre katlanabileceğim oyun ya G T A dörttür ya da The Elder Scrolls oyunlarıdır. Başka oyunda buna tahammül edemem. Sabırsız bir insanım. Tam ve final özetle oynanış iyi mi? İyi. Her şey süper ama yapay zeka ve bug'lar oyunu bayağı tatsız yapıyor. Bunu bilerek oynayın. Grafikler. Black'in grafikleri yılına göre şahane. Bu kadar. Videonun başında bahsettiğim çevre elementleri ve yıkılabilir binalar, tekstürler, silahların gerçekçi görünüşü, yani grafik konusunda günümüze bile asla göz ağrıtmayacak bir oyun Black. Hatta P C'ye çıkmış olsaydı bu oyun çok daha geniş bir kitle tarafından hatırlanırdı ülkemizde de ve hiç şüphem yok buna. Ama karanlık atmosferli ve boğuk mekanlı oyunları sevmiyorsanız sizi biraz zorlayabilir ve düşmanları seçmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle orman bölümünde ben resmen kör oldum yani gerçekten kör oldum. Hiçbir şey göremiyordum. Dinlendirici gözlükle bile hiçbir şey seçemiyordum yani o kadar iyi gören biri olmama rağmen bir ara gözlerim bozulduğunu falan zannettim. Böyle bakıyordum ekrana. Neyse, grafik tarafından asla laf söyletmeyeceğim bir oyun Black. Yedirmem yani kesinlikle bu oyunu. Son olarak sesler ve müziklerden bahsedelim. Oyunun özellikle, bak özellikle söylüyorum, açılışı ve menü müziği beni bu konuda çok etkiledi. Ve bence görev sekanslarındaki müzikler de ya, akılda kalıcı olmasa da bence gayet iyiydi. Ama ben hızımı alamayıp final sekansında arkaya paso metal açıp Doom gibi oynadım oyunu. <laughs> Öyle uzundu ve belli bir süreden sonra hiç ölmeden oynamaya çalışmak için kendimi gaza getirmenin bir yöntemini buldum ve müzik sesini kapatıp arkaya gerçekten de metal açıp Doom gibi oynadım oyunu. Abartısız konuşuyorum. Ve zevkli mi oldu? Çok zevkli oldu. Yani bayağı zevkliydi yani. İncelemeyeceğim oyunların çoğunda bunu yapacağım eminim. Ve bir arada sırada saçmaladığım bir incelemenin daha sonuna geldik. Sonuç olarak Black oyununu beğendim mi kesinlikle ama çok fazla buglandığından dolayı oyunu bir daha oynar mıyım emin değilim. Muhtemelen bundan sonra oyunun manevi devamı Body Count oynarım. Bu arada sizlere büyük bir sorum var. Bundan sonra daha çok yoğunlukla inceleme videoları mı gelsin yoksa Let's Play oynanış tarzı videolar mı gelsin? Eğer Let's Play oynanış tarzı bir şey istiyorsanız seri tarzı bir şey de yapmayı düşünüyorum çünkü. Yorumlara yaz, birlikte konuşalım. Ayrıca bunun hakkında anket de açacağım Instagram'da, YouTube toplulukta. Katılmayı unutma. Görüşmek üzere, hoşça kal, iyi ki varsın, seviliyorsun. Ama maalesef Black'te ay... Ayım, ayım asist. <laughs> Ayım. Black'te ayım asist yok. Elbette bu bir zorunluluk değil ve açıkçası olup olmamasını <laughs> Odaklanamadım ama. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Evet de bu bir zorunluluk. Tamam. <laughs> Toparladım kendimi. Elbette bu bir zorunluluk değil ve açıkçası olup olmamasını oyunu oynamaya <laughs> başladıktan sonra. Sus sus Tuğçe sus, tamam çek şunu artık. Olaylar esnasında birinci sınıf Usman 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 Usman'a Olaylar esnasında birinci sınıf Usman Usman <laughs> Usman kim amına? Jack Keller'ı yönetiyoruz. Jack, Jack Keller'ı yönetiyoruz. Jack Keller'ı yönetiyoruz. Böyle değil ama ben bu, bu dublaj yapmıyorsun Tuğçe. Kendine gel. Dublaj yok. Normal oku. <laughs> Normal anlat insanlara. Hans Zimmer işine bak kardeş.